Herkese merhaba arkadaşlar, G T A üç serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçen bölümde taksicilik yaparak para kasıyorduk. Şimdi bu bölümde ee, şey yapacağız. Luigi'ye gideceğiz ve ee, biraz daha para kasmaya devam edeceğiz. Ancak bugün biraz aksiyon yapalım mı? Ne diyorsunuz? Polis arabası diyeceğim. Dur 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 dur. Ver lan arabayı. Abi ne miyiz oğlum bana be? Şuna bas. Ha, kilitli hocam. Tamam. Çık abi buradan. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizler de yorumlara video fikirlerinizi yazın. Bir de serimizde ne yapalım? Geçen bölümü daha paylaşmadığım için onun yorumları okuyamadım. Şimdi kardeşim. Ee, hop. Bu ne lan? Oha, bu ne oğlum? Herifler burada kaza yapmış. Şimdi kardeşim bize bir araba lazım. Şu arabayı da hızlayacağız. Gel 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 gel. Oğlum ben taksi taksi almayacağım artık. Koş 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 koş. Oha, cip var. Gel lan. Gel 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 gel. Kardeşim sen kim? Ver, ver arabayı. Arabayı ver. Lan gidiyor. Lan oğlum gitti ya. Kardeş arabayı ver. Arabayı ver. Hop. Tamam abi. O jipi istiyorum yalnız, gel buraya. Oo, bir dakika. Arkadaşlar bu. Aha. İşte. Hop bir dakika, çekilin lan. Gel gel gel. Arabaya da izleyeceğim ben yalnız. Ver lan şu arabayı.
You bastard! You can sail the seven seas.
Bu ne oğlum, niye kamera böyle oldu?
Hey, I got your place.
Hacı arabayı ver bak. Ha, dur dur. Arabayı ver. Böyle solladı. Oy, ver lan şu arabayı. Hadi bana eyvallah. Tamam abi, şimdi hocam. Aldık jipi, gidiyoruz. Biraz ortalığı birbirine katarak gidelim abi. Aksiyon olsun. Şimdi hocam Luigi'ye gideceğiz. Biraz daha götür getir işleri yaparak para kasacağız bugün de. Şimdi hop. Acaba kamyon E T S var mıdır lan acaba? Kamyon şoförcülüğü. Çekil lan döklücü. Şimdi hocam biz bir görev almamız lazım. Nereden alıyoruz onu?
Çekilin lan. Şimdi dayı bir dakika. Buradan herif var. Tamam. Ha bir dakika yanlış. Lan oğlum ortalığı bir örnek attık bir dakika ya. Kardeş bize iş lazım.
Hey, look, but don't touch.
Şş, <laughs> ne oluyor lan? Buraya mı giriyoruz iş için? Galiba. Hop hayırdır kardeş. Aa tamam geldik abi. İn abi arabadan. İndik hocam. Şimdi zıpla oğlum. Hoca yalnız arabaya geldi be. Şu kamera değiştir abi. Şu G T A ilk G T A var gibi gözüküyor lan. Hop don't speak. <laughs> Bu ne oğlum?
Luigi said to, to give you this, so here, here, take it.
Ne iş lan? Bu ne oğlum?
There's a little wise guy goes by the name of Spank. Some wise guy's been introducing this trash to my girls down Portland Harbor. Go and introduce a bat to his face.
Oo.
Then take his car, respray it. I want compensation for this insult.
Oy güzel görev var galiba kardeş. Hadi bakalım. Bak şimdi olayı anlatayım. Anlamayanlar için. Karıları böyle rahatsız eden bir şey varmış abi. Sonra biz de gideceğiz o tak onu taklaya getireceğiz. Ne iş lan, silah mı geldi oğlum? O araba lazım bize. Bu ne? Ha bak yukarıda silah değişiyor. Güzel güzel güzel. Mesela ben şöyle vurabiliyor muyum? Oy herifleri döveceğiz. Dur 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 araba lazım bize. Şimdi hocam araba verin. Gel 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 gel. Ben şu arabayı alırım kardeş. Ver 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 arabayı ver arabayı ver arabayı ver.
Biatch.
Hadi görüşürüz kardeş. Lan çekil. Şimdi kardeşim bak. Herifleri gebertmeye gidiyoruz. Gelin buraya. Yalnız araba da güzelmiş lan. Harbiden diyorum. Bir fotoğraf çekinek mi lan? Nasıl abi? Aynen bak. Neyse hacı. Hadi bakalım göreve gidiyoruz kardeşim. Değişik bir olay olacak. Çekilin lan. Oğlum yalnız drift atmak bayağı sarıyor. Hop. Haydi oğlum ne iş lan, dur. Dur oğlum dur. Yeşil alana gideceğiz. Hop taklaya geldim oğlum. Arabanın içinden geçtik hani. Şimdi hacı böyle değişik değişik yerlerdeyiz yine. Aha geldik abi geldik. Şöyle uzak uzağa bir yere park edeyim de dur. Nerede abi olay? Şurada değil mi? Dur.
Şimdi al abi sopayı. Gel. Hangi tuş sopayla dövmece? Tamam. Şu zıplıyor. Tamam. Kardeş hayırdır? Şu mu oğlum, ben döveyim mi oğlum seni lan? Hayırdır? Gel buraya, gel buraya. Lan bizi dövüyor. Gel buraya. Aha bin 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 bin. Arabaya bin. Bindim abi. E nereye gideceğiz şimdi? Şuradaki işarete mi gideceğiz? Arkadaşlar deli bir olay döndü. Herifi dövdük, arabasını çaldık. <laughs> Hop dur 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 dur. Oha abi çok iyi ya. Hop. Benzinciye falan mı gideceğiz oğlum? Orayı anlamadım ama. Ay dur. Arabayı düzelteceğiz herhalde bir şekilde. Lan oğlum Allah, polisin de peşimize takmayaydık iyiydi. Ama dur. Kardeşim sadece arabayla çarptım yani. Niye peşime takılıyorsun? Şurası mı abi? Bakayım. Şurası mı oğlum? Galiba, dur bakayım. Ayo. Ya şuna dur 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 dur. Kardeşim çekil. Oo, bin lira istiyor. Tamam biz paramız var kardeşim. Oo. Artık polisler bizi tanımıyormuş. Ha bizim eski arabaya benzedi lan. Az önceki arabaya benzedi. Tamam arabayı şimdi çarptırmadan etmeden yavaş yavaş gidelim kardeşim. Sakin sakin. Şöyle doğru düzgün oturayım. Tamam. Mis. Hocam şimdi Luigi'ye götüreceğiz arabayı. Bak demek ki böyle arabayla bizim yıldızımızı silebiliyormuşuz. Güzel bir olaymış. Sevdim. Kameraya ne oluyor oğlum? Şimdi kardeşim gidiyoruz. Dur, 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 dur. Şurada değil mi direkt? Döndük abi. Tamamdır. Allah. Dur şuradan değil mi? Allah Allah, nereden giriyoruz lan? Dur lan dur, Allah Allah. Neredeydi oğlum burası? Şşş, dur. Aman diyeyim. Lan oğlum ne oluyor? Ne oluyor dur. Bak bak bak. Allah'ım araba gitti. Şurasıydı değil mi? Aynen dur. Bu ne?
Ee, şu aradan gireceğiz galiba, dur. Allah'ım dur. Çekilin kardeşim. Tamam geldik. Lan oğlum drive the garage. Bak arabayı taklaya getirme lütfen. Tamam. Ee, iyice mi park etmemiz lazım? What is you? E, gelmedik mi aga? Biniyor muyuz arabadan? Ee. Aha dur. Oy, mission passed. Tamam, dört bin liramızı aldık abi. Şimdi gene şeye gideceğiz. İndir yalnız elindekini, tamam. Hocam bir görev daha yaparız. Şimdi kardeşim. Gelin buraya. Araba lazım hocam.
Not an inch.
Bana bak, arkadan araba gel. Oy gel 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 gel. Hop. Arabayı ver lan. Hop hadi eyvallah. Yalnız bu kadar kolay araba çalmak biraz da saçma gibi ama güzel yani. Direkt arabamız oluyor. Sıkıntı yok. Şimdi kardeşim Luigi'ye geldik gene. Anam dur, ne oluyor lan?
Hey, this is Andy on the Lips one oh six Wheels of Steel.
Hop çekilin lan. Oh. <laughs> Ne oluyor oğlum, herifler üstüne atladı ya lan.
Today, all about the music.
Şimdi kardeşim. Çekilin lan. Şimdi babuş yanlış yere girdik.
Next up, we got Bros to Girls, and this track's called Pray It Goes Okay.
Dur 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 dur. Şuraya giriyoruz değil mi? Aynen. Çekilin kardeşim. Atla abi arabadan. Drive Misty for me. Hadi bakalım yine bir.
Combo, what am I gonna do? Wait. Hey, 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 I gotta talk to you. All right, Mick, I'll talk to you later. How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone, he wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo turf. Then run her over to his garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty.
Neymiş oğlum? Çete mete bizi kovalayacak galiba la. Biraz salladım gibi oldu ama Get a Mitchell. Hemen gidelim. Par ne verdi gene? Bu ne lan? Tamam gene sopa var elimizde. Sıkıntı yok. Kardeş araç lazım bize. Gelin buraya. Tamam ben bu aracı alırım gel. Hatta taksi alalım mı böyle, ne diyorsunuz, yok. Oğlum bu ne?
Böyle, oğlum niye taksi var lan hep? Dur. Arabayı ver, arabayı ver. Hop. Eyvallah. Ne oluyor oğlum öyle? <laughs> Arkadaşlar burada yazın yorumlara ya. Seviyor musun serimizi? Nasıl gidiyor? <laughs> Devam için. Şimdi hocam yine bir görevimiz. Hop. Taklaya geldim. Gene bizim Misty'yi götüreceğiz. Dur bakalım bu ne? Oha bir dakika çekil lan. Şu aradan geçemiyor muyuz? Ha geçtik tamam. Burasıymış lan zaten geleceğimiz yer. İndim abi. Ha dur. Ha. L üç. Lan bu ne? Dur. Tam bir dakika korna çalacakmışız. Tamam bastık kornaya. Lena hızlı ol lan, acelemiz var. <coughs> Arabaya bak yalnız. Hadi oğlum hızlı lan.
You're working regular for Luigi now, huh? It's about time you got a driver we can trust.
Lan dur oğlum. Şimdi hocam pembe yere gideceğiz gene. Hop dur. Ama bize iltifat dedi. Etti. Güvenebileceğimiz birisi bulmuş hele şükür. Eyvallah kardeş, sıkıntı olmasın. Ne oluyor oğlum? Uh. Çekil lan. Lan oğlum çekil dedim bak. Arkadaşlar burada e, futbol ve PES iki bin on üç serilerimiz de devam ediyor. Onları da izlemeliysiniz. Tavsiye ederim yani. Şimdi kardeşim burada pembe yer var. Hemen gidelim abi pembe yere. Hop bir dakika geldik abi. Ne iş oğlum? Vallahi geldik. Haydi arabalara bak lan. Araba satın alabiliyor muyuz lan acaba bundan? Dur bakalım geldi.
Joey! Am I gonna get to play with your big end again?
I'll be with you in a minute, Sparkplug.
Ne oldu lan?
Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right?
Oo bir dakika buradan da görev varmış artık.
Hop. Tamam kardeşim. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik diyoruz. Böyle kısa bir video oldu bu da. Arkadaşlar serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yarın veya öbür gün bu videoyu bu videoya pazar yok bugün ne lan? Perşembe izliyorsanız yok. Neyse arkadaşlar ben her gün yeni videolar yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın diyoruz.